Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin altcoin canlı yayınıyla beraberiz. Piyasada sert bir düşüş var. Son durum nedir ne değildir bir bakalım, değerlendirelim. Aslında dün de video yaptım ama çok farklı bir şey de yok o videodan. Ama ben gene de bir düşüş var. Ben de müsaitim. Yanınızda olmak istedim arkadaşlar. Şimdi şöyle yavaştan bir toplanalım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Var mı bir sıkıntı, problem piyasa haricinde? Piyasa zaten belli. Can sıkmaya devam ediyor piyasa arkadaşlar. Piyasa üzmeye devam ediyor. Şöyle bakalım. Evet. Şöyle bir yavaştan toplanalım. Ses, görüntü net deme. Herhangi bir sıkıntı yok ses veya görüntüde arkadaşlar. Evet. Ses sizlere ulaşıyor değil mi arkadaşlar? Bir sıkıntı yok. Yavaştan toplanalım. Hatta biz başlayabiliriz ufaktan arkadaşlar. Ses, görüntü net. Tamam, bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar 58-59 bandı bizim için bir destek alanı. Kırmızı kutu gece saatlerinde bir denedi. Sonra tepki verdi. Sonra tekrar aşağı doğru saldı. Şimdi 56 900'e kadar bir düşüş oldu burada arkadaşlar. 58'in altındaki günlük kapatmalarda destek noktamız 55 bandı. Ama şurada ufak bir detay var. O da haftalıktaki Bollinger bandı arkadaşlar. Şu an nereyi gösteriyor? Tam olarak söyleyeyim. Şu an arkadaşlar 56-200 bandını gösteriyor. Haftalık Bollinger bandı. Yani genelde ilk bu alana bir geldiğinde bir tepki yiyebiliyor arkadaşlar. Onun dışında şöyle biraz hareket e-mail'inde haftalıkta şöyle baktığımızda üst bantları deniyoruz. Biliyorsunuz günlükte bir e-mail ribbon konuşmuştuk şurada 63 bandında dedik 64.500, daha sonra 67-68 arkadaşlar. Bunun üzerinde kapanış gelmediği sürece bizim ilk başlarda aldığımız risk devam ediyor. Günlükte bu MACD'yi takip ediyordum. Tam böyle 2 gün önce al sinyali verecekken özellikle burada dedim acaba bir e-mail ribbon üzerinde 64.500 üzerinde kapanış gelir mi? Gelmedi. Bugünkü günlük kapanışı işin doğrusu ben çok merak ediyorum. Çünkü günlükte bir pozitif uyumsuzluk oluşma ihtimali olabilir arkadaşlar. Günlükte bir pozitif uyumsuzluk oluşma ihtimali olabilir. Henüz günlük kapanış gelmedi.
Arkadaşlar. Onun dışında şöyle çok mesaj görüyorum hocam, öldük bittik. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bakın ilk 73 zirvesini yaptığımızdan beri benim konuştuğum bir şey var. %30 düşüş normal. Yani normal %30 düşüş normal. Yani bunu ilk Mart ayında söylemeye başladım. O zamandan bu zamana hala aynı şeyi söylüyorum. %30'luk düşüş benim için normal. O sıra hatta diyordum altcoin'ler daha fazla da düşebilir. Yani bu da olabilir. Bu da mümkün. Şimdi şöyle bir durum var. Arkadaşlar Ethereum ETF haberi pompalandıkça piyasa düşüyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi? İşte Ethereum ETF'leri güncelleniyor, piyasa düşüyor. Ethereum ETF'leri tam onaylanıyor diyorlar, piyasa düşüyor. 2 Temmuz beklentisi oluşturuyorlar, piyasa düşüyor. Özellikle Ethereum ETF coinleri ile ilgili ENS biraz yürüdü ama onun dışındaki coinler daha sert düştü arkadaşlar. Burada sanki bana planlı bir operasyon varmış gibi geliyor. Ya bir dünya savaşı falan çıkmazsa ya benim beklentimi biliyorsunuz. Yani en geç 10-15 Temmuz tarzında geçen ay bir beklentimi açıklamıştım. Çünkü ABD enflasyon verisi geliyor arkadaşlar. 11 Temmuz'da. Yani benim beklentim geçen ayda söyledim bunu. 10-15 Temmuz piyasanın düzelmesini bekliyorum falan diyorduk geçen ay. Ya ben, hala benim böyle bir beklentim var. En az ayın 10-15'i en geçi yani. Bir düzeltme olması lazım. Yani çok güzel bence operasyon çekiyorlar. %30 düşüşler niye normal diyorum? Niye normal diyorum? Onu da açıklayayım. Şimdi %30 düşüşler niye normal hocam? Yani neyden bahsediyorsun sen yani? Derdin ne senin? Ama ben bir derdim yok. Şimdi ama bak mesela burada şöyle bir detay da var. Eskiden bu %30'luk düşüşler bir anda olup bitiyordu. Şu an süründürüyor. Burada bir %17 düzeltme yapmış. En sert düzeltmesi 42 bindeydi. Mesela şurada %30 yaptı. 42 binden işte 28-29'lara düştük. Orada da mesela Ocak'ta düştük. Tekrar zirveyi Şubat'ın başında yeniledik yani. Hani bu kadar uzun sürmüyordu. Burada işte bir %25 düştü. Zaten asıl yükselişlerde şuradaki şeyden sonra başlamıştı. Hatırlayanlar var mı bir önceki boğada arkadaşlar? Ya mesela 42 bine kadar altcoin'ler hep düştü. 42 binden 29'a düştük. Altcoin'ler bir daha düştü. 28'lere falan düştük. Bir daha düştü. Ondan sonra şuradan sonra altcoin'ler yükselmeye başladı mesela. Hani bunu niye bu kadar sündürdüler? Göreceğiz, bakacağız. Yani çıkacak ortaya yani ya bir haber pompalayacaklar. Böyle yok yani dünya savaşı, yok şu savaş ya bu savaş. Ama yani ben özellikle bu ay sonunda faiz kararı var Fed'in. Faizle ilgili olumlu konuşmalar bekliyorum arkadaşlar.
Yani 56-55 bandı şu an için destek arkadaşlar. 58'in altında kaldığımız sürece günlükte bir pozitif uyumsuzluk gelme ihtimali var. Abi grafikte açıp gösteriyorum yani %70 altcoin'ler düştü. Ha, bu riskleri konuştuk arkadaşlar yani hani yani 73'teyken Bitcoin 70 binde 73 bindeyken yani bunu söylediğimde arkadaşlar bakın Bitcoin %30 düşebilir. Altcoin'ler daha fazla düşer Bitcoin'in düştüğü yerden. Yani bunu Mart'ın başında konuştuğumuzda kimse ciddiye almıyor. Tamam diyor, riski alırız diyor. Ama düşüşler gelince nedense insanlar çok öldük bittik diyor. Yani şimdi ben mesela zararda değil miyim? Elbette zararda olduğum coinler var. Portföyde de zararda olanlar var. Ama işte bir kere buradan bu riski aldım ben yani. Hani buradan bu riski nereye kadar aldım? Buraya kadar aldım yani. Hani o yüzden bilmiyorum, bakış açısıyla ilgili sanırım. Yani piyasaya henüz yeni bir para girişi çok yok. Bitcoin ETF ile birlikte yani biraz balinalar falan oynadı. Çok fazla daha yeni yatırımcı gelmedi. Yani dükkanda, bakkalda Bitcoin konuşulmaya başladığında zaten her şeyi satıp çıkma zamanı benim için o zaman gelmiş olur. Dominansa bir bakalım. Dominans ne durumda? Dominans mesela düşen, yükselen trendi kırdı. USDT dominans yükseliyor şu an. Yani USDT dominans işte şu sıkıntı dediğim 5.30 üzerinde kalmaması lazım. Yani kalırsa 6.20'ye kadar yolu var. İçimizden geçerler. Yani içimizden geçerler. Aleykümselam cümleten. Yani şu 5.30 üzerinde kalmamamız lazım USDT dominansta. Yoksa bizim içimizden geçerler arkadaşlar. Çok net yani hani. Otir dominans yani şu 9 seviyesi çok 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 önemli bir destek. Ethereum BTC 0056 üzerinde kalması lazım. Altcoin'lerin yükselişi adına konuşuyorum şu an. Yani total grafikte 2 trilyon gene burası önemli bir destek alanına girdi. Şöyle baktığımızda. Yani şu an 55-56 destek gibi görünüyor. Özellikle 58'in altında bir gün kapanışı geldiğinde tekrar kontrol edeceğim. Bakacağım. Yarın gene duyururum Twitter üzerinden. Bu arada Telegram kanalı, duyuru kanalı hacklendi. Geri almaya çalışıyorum onu. Alacağız. Para istiyorlar. Vereceğiz herhalde, bilmiyorum. 48 binden düşen Enj şu an 6 liraya geldi. <laughs> Ne? Daha fazla düşer mi? Gelmeyi düşünür mü ki <laughs> yerine? Evet, sebepsiz düşmenin saçma sapan olması nedeniyle bu piyasaya güven olmaz. Boğa falan hikayedir. Başka yollarla para kazanmaya çalışmak en güzeli. Yani bu yorumların daha çok artması lazım arkadaşlar.
Hocam piyasayı öyle çok düşürdüler ki psikolojik olarak mahvolduk. Gerçekten bir boğa yaşayacak mıyız? İnşallah. Temennimiz o yönde. Piyasa çok hoş gözükmüyor. Merhabalar Bertan abi. Evet, çok hoş gözükmüyor abi. <laughs> Doğru diyorsun. Total 2, Total 3 gene önemli destek alanlarında. Burhan listelendi o. Hocam düşününce tek sevinen ben miyim? Vallahi bilmiyorum. Düşününce seviniyor musunuz? Yani günlük kapanışı merak ediyorum. Pozitif uyumsuzluğu verecekler mi? Bakalım. Takip edeceğiz. Yani ben biraz daha arkadaşlar yanınızda olmak istedim. Zaten dünkü videolardan farklı bir şey anlatacak bir şey de yok. 4 saatlikte de bir pozitif uyumsuzluk gelebilir. Günlükte gelebilir. 2 günlükte ne durumdayız? 2 günlükte yok. Pozitif uyumsuzluk yok. 3 günlükte ne durumda? 3 günlükte de yok. 4 günlük ne durumda? 4 günlükte de yok. Ya 4 günlükte şey var. Yani mesela örnek veriyorum 37'nin altına falan salarsa RSI o zaman çok güzel bir gizli pozitif uyumsuzluk oluşabilir yani. Oralarda o var yani hani. Nereye gitti bu? Heh, burada. Haftalıklara bakalım biraz daha. Arkadaşlar zaten çok alım satımlık bir dönemde değiliz. Ben mesela sabah bir arkadaşım da bana yazdı. İşte ben buradan 40x long alacağım BTC'ye 59.000 bandında. Dedim alma. Yani alma, gerek yok. Yani piyasada risk alınacak bir dönemde değiliz. Maldaysan cüzdana bakmayacaksın. Haftalık RSI'de 50'ye gelmiş bu arada. Yani şey yapacaksın yani hani haftalıkta Bollinger alt bandından dönerek İnşallah 56.200'ü gösteriyor. Önemli bir destek noktası 56.000 56.200. Haftalık RSI 50'ye geldi. Bakalım. Haftalık kapanışta nasıl bir şey olacak göreceğiz. Haftalık kapanışı görmemiz lazım. Evet, biraz sohbet muhabbet edelim. Ne yapıyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz? Yani ben piyasa hakkındaki fikirlerim zaten dünkü videodaki gibi. Hani o konuda bir sıkıntı yok. Sadece işte biraz daha müsaitim şu an. Dedim tweet atmayayım, canlı yayın açayım. Düşüşlerde insanlar kendilerini yalnız hissetmesinler falan. O yüzden yani. Bu da eski bir düşen trend. Hatırlıyor musunuz? Bunu da takip ediyordum. Benim umudum çok var yani. Yani ben hem yani enflasyon verisini görmem lazım. Bak görmem lazım. O zaman daha net konuşacağım da. Benim Temmuz sonu beklentim faiz indirimlerinin konuşulmaya başlanması. Ama bak yine söylüyorum, burada bir enflasyon verisini benim görmem lazım arkadaşlar yani. Hani. Ya ben enflasyonun 3.3'ün altında geleceğini düşünüyorum ama göreceğiz yani. Yani coinlerle ilgili konuşmaya gerek yok. Coin sormanıza gerek yok. BTC neyse onlar aynısı yani.
Ya BTC Türkiye ne düşünüyorsun demiş arkadaş. Şimdi şöyle, geçen mesela hacklendi ya. Ben de normalde 3 yıldır Binance'dan direkt BTC Türkiye çekiyorum. Oradan nakite çeviriyorum paraları. Geçen bir nakit çektim. Abi cüzdan adresleri değişmemişler. Bildirmemişler onu da. Ben ne bileyim yani, otomatik direkt 3 yıldır zaten aynı adresi çekiyorum. Baktım adres değişmiş falan. Yazdım, hemen hallettiler. Ben daha önce de bir sorun yaşamıştım. Gene yazmıştım. Çok hızlı bu arada iletişim destek attı. Gene hemen hallettiler. Yani bir sorun çok yok yani ya. Ben zaten benim asıl bakiyem yani büyük borsalarda yani. Global borsalar, Türk borsalarını bir tek para çekmek için kullanıyorum. Binance bir açıklama yaptı. Binance şey dedi işte, Türkçe dil desteğini kaldırıyoruz ve Türkçe şeyler yapmayacağız artık yani Türkiye'ye ne derler? Üye çekme çalışmalarımız olmayacak işte bu sponsorluk çalışmaları falan. Yani şöyle büyük ihtimalle bu yasayla ilgili bir şeye takıldılar. Hani bizim o konuda sıkıntımız olmaz arkadaşlar. Hani işte Binance'daki para yanar mı? Yanmaz. Onu söyleyeyim. Yani inşallah yanmaz. Binance'daki para yanarsa yandık zaten de. Yani bir sıkıntı yok yani. Hani Türkçe dil seçeneği kalkacakmış yavaş yavaş. Öyle dediler. Bir de bu Türk influencerlarla çalışıyor. Hani görüyorsunuzdur sürekli Binance'la ilgili işte referans paylaşıyor. Onlarla çalışıyorlar. Onlarla yani tanıtım hizmeti yapıyorlar sizlere. Benim zaten Binance'da öyle bir çalışmam da yok. Yani bir sıkıntı yok yani, normal yani. Hani Binance Türkiye'de uğraşmak istemiyor yani. Bence şey para yedirmek istemiyor. Bana öyle geldi. Bana öyle geldi yani hani. Çünkü zaten Binance kendini ispatlamış yani. Diyor ki yani bence mantığı şu. Kardeşim diyor, ben Türkçe dil seçeneği de yapmasam işte Türklere özel işte bu sponsorluk işlemlerini de yapmasam zaten insanlar beni kullanır. Ben o yüzden devlete bu kadar fazla para yedirmeyin mantığında olabilir. Volkan Konak mı dinliyorsun Barış abi? <laughs> Yakışır abi, yakışır. Ya BGT ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bu BGT nedir ya? Hangi borsaya katılacak? Yani BGT ne? Yani borsa mı? Coin ismi mi? Ya bir de size bak şunu konuşacağım. Şu ZKO var değil mi? Bu yeni listelendi. Neydi arkadaşlar bu insanlara şeyden para vermedi airdrop'tan doğru düzgün hiç. ZKO muydu? ZK miydi? Neydi o coin'in ismi? Millet yıllardır bekliyordu. Ha buydu değil mi? Bu. Ha ZK. Mesela bu tür coin'ler şey oluyor. Genelde bak böyle bir yükseliyor. Düşüyor bayağı bir ilk listelendikten sonra. Ondan sonra biraz tepki yükselişi. Sonra biraz daha düşüyor. Genelde böyle bir W çakabiliyor. Yani buna dikkat edin. Özellikle herkes böyle kötülüyorsa, umudunu kesmiş gibi davranıyorsa bu tür coinlerde böyle bir şey olabiliyor. ZK'da falan, haberiniz olsun.
Osman abi İngilizce ben kursa gidiyorum öğrenmek için. Eyvallah Şerif abla, hoş geldiniz. Genel sohbet muhabbet yapalım. Piyasayla ilgili sorularınız varsa onları sorun. Yani coinlerle ilgili gerçekten BTC'den farklı söyleyebilecek hiçbir şey yok. ENS evet çok düştü ENS. Ya aslında ENS'de şöyle. Mesela örnek veriyorum ENS arkadaşlar. Ya BTC 72'den 60'a kadar düştü. ENS 33'lere 34'lere gitti. En son 60'tan sonra artık ENS'de salmaya başladı yani. Ben çok yani burada da çok aşırı bir sıkıntı görmüyorum. Yani negatif uyumsuzluk falan filan var. En kötü belki 18-20 bandını tekrar dener. Ben gene onun için sıkıntı yapmıyorum. Ya bu TapSwap saçmaladı iyice yani. Hani Notcoin'den sonra çıkan ilk airdrop projesiydi. Yani tamam dedik, iyi dedik, güzel dedik. İşte Solana ağındaydı. Sonra ağ değişti. Tona falan geçmeye çalıştı. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Umarım kazandırırlar. Yani ama bir şeyler yapmaya çalıştırdıkları kesin arkadaşlar. Yani. Salih, Binance yasaklanmadı. Öyle bir şey yok. Sadece Binance uğraşmak istemiyor. Ben onu anladım yani. Hani devlete para yedirmek istemiyor. Ben onu anladım yani. Hani. Yani coinlerle ilgili çok farklı bir şey yok. Ekrem doğru diyor. Hocam ABD'de işsizlik oranı yarın 4-5 üstünde gelirse FED faiz indirimi yapmak zorunda kalıp para basar. Veri yarın. Yani arkadaşlar yani Avrupa faiz indirimine başladı. Asya'da birçok ülke yapıyor faiz indirimi, onlar da başladı. Ya ben şeyin de başlayacağını düşünüyorum şahsen. Yani ABD'nin de bu yıl bir tane bence garanti var. Bence şahsi görüşüm garanti faiz indirimi bu yıl bir tane var da. Ama bak size de şunu söyleyeyim. Bak faiz indirimlerinden önce piyasa yükselir. Faiz indirimi geldikten sonra evet ani sert yükselişler falan gene oluyor ama Salih yok, yasaklanmadı. Ya piyasayla ilgili güzel durumlar bunlar. Yani ben ayın max, yani geçen ayda bunu söylüyordum. 10'u 15'ine kadar maksimum en geç bir artık tekrardan yükselen trend içerisine gireriz diye tahmin ediyorum. Ama yine söylüyorum bak burada önemli detay şu. ABD enflasyon verisi burada önemli. 11'inde geliyor, Temmuz'un 11'i. Burada önemli. Yani ben de şu aralar zaten çok fazla piyasaya bakamıyorum epeydir. Fark etmişsinizdir. Dünkü videoda mesela kısa oldu. Şu aralar başka birkaç farklı sorunlar var. Onlarla uğraşıyorum. Evet Serkan öyle. Gökhan abi gerek yok abi. Yani Binance'da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani Binance Türkiye'de yasaklanmıyor. Vesaire ya böyle bir sıkıntılar yok. Ki yasaklandı diyelim. Gene paramızı çekme hakkımız olur. Rahat olun yani ya. Bir şey olmaz o konularda. Ya şu haber saçmalık yani. Resmen para yedirmek istemiyorlar.
Evet. Evet, bak şurada da unutmayın. Telegram'daki airdrop botların %99'u çöp. Çok fazla kendinizi kaptırmayın. Büyük emekler bağlamayın. Bak mesela Twitter Farm vardı. GMRX'ten ben güzel kazandım. Portala girmemiştim. İlk portaldı. İkinci GMRX'ti. Ondan sonrakinin hepsi çöp çıktı. Hiçbir şey vermedi yani. Bubble mesela. Bir para verdi abi. Çekmek için daha fazla para ödemen lazım yani. O coin'i. Fee bedeli falan yani. Hani ya Telegram airdroplar ben de yapıyorum 4-5 tane. Size de duyuruyorum zaten. Ama çok umut bağlamadan yapın yani. Sonra üzülmeyin çünkü. Yani ya çünkü bir şeyin ilki güzel oluyor arkadaşlar. Diğerleri taklit oluyor yani. Mehmet, şu an için bir sıkıntı yok. Yasanın bizle ilgili şu an için zaten sıkıntısı yok bu kripto para yasasının. Şu anki yasa Türkiye'de kripto hizmeti veren kurumları işte borsaları vesaire ilgilendiriyor yani. Kullanıcıları çok ilgilendiren bir durum şu an için yok. <laughs> Recep abi, bunu şu an canlı yayında konuşamıyorum. Doğru diyorsun abi. Ya bakalım ha. Yani şu an için bir sıkıntı yok arkadaşlar. <laughs> ABD'deki enflasyona TÜİK baksa ne olur? Arkadaşlar ne oldu? Bugün tüm muhalefet canlı yayına mı geldi? <laughs> Beni de kışkırtıyorsunuz valla. Neyse bir şey demeyeceğiz. Devletimizin, milletimizin yanındayız. Devletimizi, milletimizi seviyoruz. Devlet ve hükümet ayrımını yapıyoruz. Batmıyoruz ve Bitcoin'e bakıyoruz arkadaşlar. Bitcoin'e bakıyoruz. Batıyor muyuz? <laughs> Şey, batıyor muyuz demek için cüzdanda para olması lazım. Aynen Tayfun abi. Yani şu an 55-56 bandı, özellikle 56 ile 56.300 arası güzel bir destek gibi duruyor. Evet arkadaşlar, yani zaten aynı şeyler. Ben biraz daha işte dediğim gibi müsaittim. Düşüşte de yanınızda olmak istedim. Yani unutmayın, hiçbir şey sizin sağlığınızdan, saatinizden önemli değil bu piyasada. Sakın böyle kaldıraç maldıraç girmeyin. Valla şu an tamamen kaldıraçları soyuyorlar yani. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gene görüşürüz. Twitter'dan haberleşiriz. Sağlıcakla kalın.